Merhaba, on yedi Temmuz iki bin yirmi beş. Güzel günlerden güzel günlere aktarılıyoruz. Harika bir Temmuz. Çarşıda, plajda, dağ köylerinde, yol kenarlarında insanları görüyorum. Çoğu hayatın tadını çıkarıyor, birçoğu da o arabada bir aşağı bir yukarı koşturuyor. Dinlenmek de lazım. Babam Erzurum'da ve Gelibolu'da askerlik yaptı. Abdullah Gürsoy, Sandı Muhtarı. Kendi yüzbaşısının adı Nedim'miş ve bizim köyümüzde de bir neydim değil ne olacağım demeli diye bir sözcük vardı. Öykü vardı. Sakin bir zamanda o öyküyü yukarıdan aşağıya anlatmak isterim. Benim adımı da öyle Nedim koymuş. Asıl adım Neydim. Neydim. Nüfustaki, pasaporttaki adım, diplomalardaki adım, belgelerdeki adım Nedim. Nedim Yaşar Gürsoy. Neydim? Ne oldum? Ne olacağım? Üç kelimeden o, o, oluşur. Neydim? Ne oldum? Ne olacağım? Ukrayna'da Lvov Belediye Başkanı Andrei Sadovyi, Nazizme karşı zafer kazanan Sovyet askerlerinin mezarlarını açtırdı ve Rusya'ya cenazeleri Ukraynalı esirlerle takas etme önerisinde bulundu. Sputnik Türkiye. Şimdi bir belediye başkanı kendi topraklarında başka bir ulusun kahramanlarının mezarlarını açtırıyor ve takas için Rusya'ya öneriyor. Şimdi bundan bizim ne ders çıkarmamız lazım? Biz de sabahtan akşama kadar belirli dünya görüşlerinin militanlarıyız. Hepimiz bir din inancının, bir milliyetçilik inancının, bir muhafak-, muhafazakarlık inancının, bir devrim inancının, sosyalist inancın, komünist inancın, kapitalist inancın, biz de bir futbol takımının, biz de bir köyün, mahallenin isminin etrafındaki duyguların, düşüncelerin, varlığın, heyecanın inancındayız. Biz de her şeye inanıyoruz ve her şeye sımsıkı sarılıyoruz. Birbirimizi canımız çektiği ölçüde, el verdiği ölçüde sınırsız eleştiriyoruz, sert, kırıcı olabiliyoruz.
En sert kelimeleri, insan diline gelmemesi gerekli kelimeleri bir öfkeyle en yakın akrabamıza, en yakın akrabamıza, arkadaşımıza, köylümüze, tanıdığımıza, duraktaki yolculara, dernekteki dernek arkadaşlarımıza, partideki partizan, partili arkadaşlarımıza, kooperatifteki arkadaşlarımıza biz de dilediğimiz kadar sınırsız zaman geliyor en sert kelimelerle bir savunma ve saldırı gerçekleştiriyoruz. Demek ki zamanın içerisinde kahramanların mezarları bile açılıp kemikleri bile masaya pazarlık sebebi olarak, koz olarak konabiliyor. Onun için sonsuz olan şimdiki zamanı yaşamanın sayısız güzelliği, fırsatı var. Sonsuz şimdiki zaman. Geçmişe fazlaca demirlemenin, geleceğe fazlaca yoğunlaşmanın, biçim vermeye kalkmanın anlamı yok. Hiçbirimiz dilekçe vererek annemizi ve babamızı seçmedik. Sen dediler bu değerli anneden doğdun, sen dediler bu değerli babadan oldun. Babam ver elini öpeyim, anam ver elini öpeyim. Yanlışlarıyla, doğrularıyla biz onların evlatları olduk. Bizim de evlatlarımız aynen belirli kurallarda dünyayı seçme hakkı olmadan, anneyi babayı seçme hakkı olmadan dünyaya geldi. Dünyaya getirdik. Şimdi insanların özellikle son yıllarda elektriğin olduğu çağda, çünkü bizim dönemimizde elektrik yoktu. Elektriği olmayan, yol olmayan, suyu olmayan, kanalizasyon olmayan nesillerin benim arkadaşlarım ve ben temsilcisiyim. Şimdi elektrik çağında, bilgisayar çağında, internet çağında, yapay zeka çağında, robot çağında, cep telefonu çağında daha hoşgörülü, daha sevgi dolu, daha saygı ve hürmet dolu düşünceler üretmek durumundayız. Ama ben de dahil olmak üzere hepimizde geçmişin hastalığı sürüyor.
Geçmişin hastalığı biz taşıyoruz ve tedavi etmemiz gerekiyor. Geçmişi artık geçmişe gömmemiz gerekiyor. Geçmiş hesapları, intikamları, acı anıları geçmişte karanlıkta bırakmanın sayısız faydası var. Onları gömüp, örtüp artık onlara dönmemenin ders alma anlamında, tecrübe anlamında, atasözü anlamında onu aktarabiliriz. Ama içindeki başarısızlıklarımızla her saniye yüzleşip de geleceğe taşımamalıyız. Bir belediye başkanı bütün dünyada belediyeyi temsil ediyor, belediye kanunlarını temsil ediyor, halkını temsil ediyor. Geçmiş belediye başkanlarını ve encümen derlerdi, belediye meclis üyeleri temsil ediyor. Şimdi bir dünya görüşü için ölmüş, mezarında yatan kahramanları hangi dinden, hangi dilden, hangi etnik gruptan, hangi düşünceden olursa olsun ölmüşü rahatsız etmenin, ölmüş insanların mezarlarını rahatsız edip kazmanın kınayıcısıyım, taraftarı değilim. Yazıklar olsun. Çok büyük bir günah, çok büyük bir ayıp, çok büyük bir saygısızlık. Ne diyor Fazıl Hüsnü Dağlarca, şair? Konferanslarına katıldım. Uluslar, büyük devletler, büyük evlatlarıyla nefes alır. Bu, bu belediye başkanının yaptığını onaylamıyorum. Bunu başka devletlerde başka belediye başkanları yaparsa da onaylamıyorum. Sözüm bütün belediye başkanlarına, meclis üyelerine, bütün devletlere. İnsanlar bizim gibi düşünmek zorunda değil. Biz de onlar gibi düşünmek zorunda değiliz. Ama gezegende yaşıyoruz. Ortak dostlarımız, ortak düşmanlarımız, ortak sorunlarımız ve ortak çözümlerimiz var. Dünya o kadar geçerken uğradım tesadüfler dünyası değil. Biz de kendi öz kültürümüzün, binlerce yıllık geçmiş olan kültürümüzün temsilcisiyiz. Yaşasın barış demenin faturasını ödeyenlerdeniz ya. O kadar kolay değil bu barışı savunmak bile kendi ülkemizde, başka ülkelerde. Savaş güçleri, savaş bütçeleri, savaşı savunan televizyonlar, sosyal medya, gazeteler, bunlar günümüzde Temmuz ayında iki bin yirmi beş yılında görülürken yaşasın barış demek, silahları gömelim demek, insanları artık öldürmeyelim, çocukları öldürmeyelim, masum kadınları öldürmeyelim demek, o bile bir yürek ister.
Şehitlere, gazilere, mezarlara, ölülere saygı istiyorum, saygı diliyorum. Saygısız belediye başkanları ve devlet yöneticilerini de kınıyorum. Saygılarımla, sevgi, saygı, hürmetlerimle iyi günler.